Değerli basın mensupları, <clears throat> insanlık tarihinin gelişiminin temelinde suyun önemli bir rolü oldu. Tarih boyunca medeniyetler hep akarsuların yanına kuruldu. İlk insanların tarımı öğrenmesiyle birlikte insanlar göçebe hayattan yerleşik hayata geçti ve şimdiki modern şehir yaşamına kadar uzanan tarihi bir süreç başladı. bin dokuz yüz doksan üç yılında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yirmi iki Mart tarihini Dünya Su Günü olarak ilan etti. Dünya Su Günü gerek Birleşmiş Milletler üyelerinin gerekse diğer dünya ülkelerinin giderek büyüyen temiz su sorununa dikkat çekmek, içilebilir su kaynaklarının korunması ve çoğaltılması konusunda farkındalık yaratmak ve somut adımlar atılmasını teşvik için oluşturuldu. Bilindiği üzere geçen yıl Su için Farkındalık Turu adı altında düzenlediğimiz bisiklet turu ile şehrimiz içme suyu kaynağı Kaptaş'a yani Pınarbaşı'na gitmiştik. Bu yıl Dünya Su Günü'nde verimli topraklarımız, yaşam veren su ve temiz bir hava için Yakaköy'ü, Hilanköy'ü, Küllü Mağara, Tohma Köprüsü üzerinden baraj kıyısına gidiyoruz. Gidiş dönüş yetmiş kilometre uzunluğunda bu turla su olmazsa hayat olmaz diyerek suyun önemine dikkat çekmeye çalışacağız. MABİSDER ve TEMA olarak içinde bulunduğumuz hafta bağlamında Dünya Ormancılık ve Su Günü'nü kutlarken insanın doğanın parçası olduğunu vurgulamak istiyoruz. Ağacın gölgesi, suyun sesi olmadan insanın da var olamayacağını hatırlatarak ormanlarımızın, su varlığımızın önce korunması, sonra geliştirilmesi gerektiğini tekrar hatırlatıyoruz. Ağacın gölgesine, suyun sesine ve insana ulaşım aracı olarak bisikletin çok ama çok yakıştığının altını çiziyoruz. Ağaçlarımız, suyumuz, toprağımız ve temiz bir hava için, yani yaşam için pedallıyoruz. Etkinliğe katılan derneğimiz, derneğimiz üyesi ve TEMA gönüllüsü arkadaşlarımıza ve konunun kamuoyu ile paylaşım için bize gösterdiğiniz ilgi ve destek için siz değerli basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Malatya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği Yönetim Kurulu ve TEMA Vakfı İl Temsilciliği.
Bu gördüğünüz e, su şişesi yaklaşık dört litrelik. E, bunun içerisinde bir kaşık var. Buradaki amacımız, eğer dünyanın kullanılabilir suyunu mümkün olsaydı da dört litrelik bir kaba koyabilseydik, canlıların, insanoğlu dahil tüm canlıların kullanacağı su miktarı bir kaşıktır. Suyumuzun ne kadar önemli ve miktarın ne kadar az olduğuna dikkat çekmek için bunu ifade etmek istedim. E, bu turun e, Dünya Su Günü bağlamında bir farkındalık yaratmak için yararlı olmasını diliyorum. E, MABİSDER üyelerine ve TEMA gönüllüsü arkadaşlarıma hepsine ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ve iyi pedaller diliyorum.
Temiz toplum, temiz bir gelecek için bisikleti seçin.
Bir kilogram, bir kilogram domates için yüz seksen beş litre su harcanıyor.
Ağacın gölgesine, suyun sesine ulaşmanın en güzel aracı bisiklettir.
Bir litre süt için bin yüz litre su harcanıyor.
Bir kot pantolon için on bir ton su harcanıyor.
Türkiye su zengini bir ülke değildir.
Bir kilogram domates için yüz seksen beş litre su harcanıyor.
Su kaynak değil varlıktır. Daha yaşanabilir bir çevre için biz pedallıyoruz.
İşe gitmenin en güzel aracı bisiklettir.
Bisiklet sağlıktır.
Bir daha çekebilirsin. İstersen tekrar yapalım. <laughs>